Ben temizlemem. Ben temizlemem Sertaç.
Arkadaşlar, birazdan izleyeceğiniz videoyu kesinlikle evde eşinizle denemeyin.
Tam işim bitti diyorum ben iş çıkartmıyorsun.
Eşinizle sakın bunu yapmayın. Bak al, tamam.
Ben temizlemem. Ben temizlemem Sertaç.
Oğlum tamam, temizleyeceğim diyorum.
Ben temizlemem.
Lan temizleyeceğim diyorum sana.
Ben temizlemem.
Anlamıyor musun ya? Ben temizleyeceğim.
Anlamıyorum.
Ben temizleyeceğim.
Kolum kalır, kolum kalır, kolum kalır.
Tamam, kolun kalmadı. Kolun kalmadı. Canım şey nerede ya? Tuz.
Ne yapacağım?
Tuz nerede?
Ne yapacağım?
Lan nerede oğlum? Söylesene, bir şey deneyeceğim ya. Sen kıpırdama oradan.
Ne yap? Sertaç.
Kıpırdama kıpırdama oğlum, bir şey deneyeceğim bir dakika ya.
Geri zekalı seni.
Kıpırdama kıpırdama. Heh. Harika. Tamam. Şimdi buradan bir çıkmaya çalışsana. Böyle çıksana bir. Oğlum bir şey deniyorum ya. Bir çık çık çıkmaya çalış.
Geri zekalı mısın?
Nasıl ya? Oğlum filmde gördüm. Etrafa tuz dökünce şeytanlar çıkamıyormuş.
İşte.